Allah rızası için şu fakire bir yardım edin. Allah razı olsun abi. Allah rızası için şu dilenciye bir yardım edin abi. Allah razı olsun. Allah rızası için şu dilenciye bir yardım.
Lan piç kurusuna bak. Kağıt parayı beresine koydu.
Serkan yürü, paramızı çalıyor, yürü. Lan hırsız göt, paramızı mı çalıyor lan?
Yok abi, ne çalması ya? Hatun kazanç burada bak.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ayıp değil mi lan abilerinden para çalıyorsun?
Ya it gibi ben dileniyorum ama ya.
Bu hareket sana hiç yakışmadı Ahmet.
Ya beni dilendirirken bu kadar hassas değildin abi, ne oluyor?
Onur, bu ne ya? Utanmıyor musun sen?
Ahmet'ten mi? Utanıyorum abi, utanıyorum da ne yapayım? Atayım Ahmet'i, satayım söyle ne yapayım? Bu işte elimizdeki bu. Tüh! Yürüyün.
Karaktersiz ahlaksız.
Yürü.